Gençler selam. Uzun bir tatilin arkasından yaklaşık bir 15-20 gün dünyanın böyle öbür ucuna gidip 5 tane farklı ülkeyi gezdikten sonra tekrar beraberiz. Daha önceki yaptığım videolardan birisinde kadınlara karşı en büyük gücümüz hayır demek ve ceketimizi alıp gitmektir diye bir söylemde bulundum. Sağ olsun çok sevdiğim arkadaşlarımdan birisi, ya biraderim ne yapıyorsun sen ya, bizim bütün sırlarımızı afişe ediyorsun. Hani bu kadar açık konuşma, ulan elimizde bir bunlar vardı, bunları uyguluyoruz, onların da taktiğini verir de karşı tarafa öğretirsen iyice ağzımıza sıçacaklar dedi. Aslında haklıydı fakat ne dedik, kızıl sırlar veya çatısızlar da ne olursa olsun gerçek herkesin bilmeye hakkı. Evet, gerçekten hayır demek bizim kadınlara karşı en büyük gücümüz. Bunun temelinde de kadınları reddedebilmek bir beceridir. Erkeklere dair ve bazı erkeklerin geliştirebildiği bir beceridir. Şimdi kadınları reddetmenin psikolojik altyapısını ve akabinde de nasıl reddedeceğimizi ve nasıl hayır diyeceğimizi kısaca işleyelim bakalım. Şimdi reddetmek veya hayır demek alma ve verme döngüsünden ibarettir hayatta her şey. Almak kolaydır, almak karşılıksızdır, almak zahmetsizdir. Vermek ise her zaman zahmetlidir. Verici olan, yani karşındakine bir şeyler veren sürekli bir şeyler kaybeder. Sürekli bir şeyler elinden gider. Alan ise her zaman alıcıdır, her zaman kârdadır. Dolayısıyla insanoğlu olarak, kadın ya da erkek olarak ayırmıyorum. İnsanoğlu olarak biz almayı tercih ederiz, almaya çalışırız ve bunun için ödeyebileceğimiz kadar az bedel ödemek isteriz. Kadınlar, onlar bu konuda ustalar. Onlar bu konuda doğuştan yetenekliler ve karşılıksız veya minimum karşılıkla bir şeyler alabilmek için evrim geçirmiş varlıklardır. Neden bu böyle? Bir kere arkadaşlar, hepiniz olmasa bile, bütün kadın arkadaşlar olmasa bile büyük bir çoğunluğu dünyaya babasının küçük prensesi olarak geliyorlar. Ve bu yani genelde hem Türk toplumunda hem başka toplumlarda da görüyorum. Nedense erkekler yetiştirilirken son derece sık bir şekilde ve son derece sert bir şekilde reddedildikleri, hayır cümlesine muhatap oldukları, sınırlandığı, kontrol altına alınmaya çalışıldığı halde kadınlar genel olarak, yine altını çiziyorum, tamamı değil, hepiniz değil, son derece özgürlükçü ortamlarda yetişiyorlar en azından belirli bir yaşa kadar. Babalarının küçük prensesi oluyorlar, bildiğiniz le faize faire derler. Doğru telaffuz etmemiş olabilirim. Fransızca bilen arkadaşlar beni bozmaya kalkmasın lütfen. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesiyle yetiştirilirler.
Ben de dahil olmak üzere erkek arkadaşların çoğu ensesine vurularak ve sınırlandırılarak yetiştirilir. Yani kadınlar karşılıksız olarak özgürce analarından, babalarından ve ailelerinden almayı çok küçük yaşlarda başlarlar. Bu arada bizim de erkekler olarak suçumuz var mı? Evet var. Toplum, evrim, kültür, medya bizi kadınlara karşı sürekli bir şeyler vermeye, sürekli bir şeyler yapmaya, sürekli hayatlarını kolaylaştırmaya eğitiyor ve programlıyor. Nasıl programlamasını ilkokulda ben kendim de dahil olmak üzere bir sürü, bir sürü kız çocuğunun çantasını biz taşıyorduk. Ve gayet güzel kaprisli bir şekilde bize işlerini yaptırtıyorlardı. En basitinden Titanic'e bakın. Titanic'te batarken erkekler geride kalıyordu. Kadınlar ve çocuklar haydi filikalara kurtarılsın. Arkadaki herifler ölsünler. Ki bunu da tanımadığı kadınlar için adamlar canını feda ediyordu. Dışarıda bakıyorsunuz onlarca örnekte yurdumuzda da gördük, hatta bir tanesinde bir arkadaşımın akrabası tanımadığı bir kadın kapkaça uğradığı için ve kapkaççıyı kovalayıp yakalamaya çalışırken tanımadığı bir kadın uğruna kalbinden bıçak yedi. Bundan yaklaşık 20 sene kadar önceydi ve hayatını kaybetti. Yani biz tanımadığımız kadınlara yer veririz, yol veririz, yardım ederiz, yükünü taşırız. Yine aile yapımız içinde bizim anamızın, bacımızın veya beraber olduğumuz kadınların yükünü taşımak tamamen içgüdüsel olarak kodlandığımız, artı toplum olarak da bize kodlanan bir olgu. Şimdi erkek stratejisi, erkek cinsel stratejisi nasıl mümkün olduğunca çok kadınla beraber ve sürekli kadınla beraber olmaksa, kadının stratejisi de kaynaklarını sömürebileceği ve kullanabileceği en doğru erkekleri bulabilmek ve onların kaynaklarını sömürmektir arkadaşlar. Biraz da özellikle toplumumuzda amsalak diye tabir ettiğimiz hani böyle kadın düşkünü gerizekalı beyinsiz adam da çok olunca kadınlar hiç zahmet etmeden hayata dair birçok yükünü az tanıdıkları, bazen hiç tanımadıkları veya tanıdığı adamlara gayet güzel yüklemekteler ve hayırı cevap olarak kabul etmemekteler. Ve erkekler de başınıza gelmiştir illaki, atıyorum orta karar bir arkadaşlıkta bulunduğunuz bir kadın taşınırken sizden taşınırken yardım istediğinde kaçınız ya yok işim var seninle uğraşamam, manyak mısın, işim gücüm yok da senin yükünü mü taşıyacağım diyor. Çoğunuz gidiyorsunuz, %70'iniz 80'iniz tıpış tıpış Doğru dürüst bir arkadaşlık bile yapmadığınız, hele ki cinsel olarak yanına yaklaşma ihtimaliniz bile olmayan kadınlara hamallık yapıyorsunuz, şoförlük yapıyorsunuz, bazen cebine para koyuyorsunuz, ihtiyacını karşılıyorsunuz, yemek ısmarlıyorsunuz, çay kahve ısmarlıyorsunuz, bedava habire bir şeyler veriyorsunuz. Ve kadınlar da almaya alışkın. Şimdi bu kadar almaya alışkın bir bünyeye hayır dediğiniz zaman birçoğu diyeyim, yine tamamından bahsetmiyorum, istisnaları illaki var bunun. Genellikle duygusal bir öfkeye kapılıyor. Ve duygusal bir öfkeye kapıldığı zaman hayır demek çok mühim bir şeymiş ve hayır nasıl egoları inciniyor. Hani zedeleniyor, çıldırıyorlar. Ve özellikle bizim erkek arkadaşlar ve özellikle evli olanlar bildiğin karılarının korkusundan tir tir titriyorlar. Nefes alamıyorlar. Kadınlar da bunu bildiği için sonuna kadar kullanıyor. Hayır demek veya kadını reddetmek neden bir yetenek veya neden bir beceri ve neden geliştirmemiz gereken bir özellik? Arkadaşlar, alma verme dinamiğine dönerseniz aldıkça alan kazanır, veren kaybeder. Ve sizin çok değerli olan ve sınırsız olmayan kaynaklarınız tüketilir. Hangi kaynaklar bunlar? Bu kaynaklara bakarsak, bakın bir numarada zamanınız var. Erkek arkadaşlara uyarıyorum, biraz dönün, düşünün, hayatınıza bakın. Ne kadar çok gereksiz bir şekilde, ne kadar çok kadınlar için zamanınızı tüketiyorsunuz. Belirli bir yaşa geldiğiniz zaman anlayacaksınız ki hayattaki sağlıkla beraber en kıymetli varlığınız zamanınız. İki, enerjinizi tüketiyorsunuz. Yani ne olursa olsun bu kadınlara hayır diyememek ve kadınları reddedememek aptallığını yapmaya devam ettiğiniz sürece o değerli enerjiniz kendinize harcamanız gereken, kendinize ayırmanız gereken ve kendinizi geliştirmeniz gereken zaman için harcayacağınız enerjiyi son derece gereksiz ve karşılıksız olarak kadınlara ayırıyorsunuz. Üçüncüsü paranız. Çoğunlukla kadınların talepleri bir şekil sizin maddi olarak kaybınıza sebebiyet vermekte. Nasıl maddi olarak kaybınıza sebebiyet vermekte? Ben birçok kadın tanıyorum. Yani canı bir şeyler yemek, içmek çektiği zaman oturup da nasılsa etrafta bana ısmarlayacak bir sürü gerizekalı var deyip telefonla davranıyor ve hayatını boş beleş geçiriyor.
Veya oturup da size birlikte olacakmış süsü vererek sizi son derece profesyonel bir şekilde kandırarak hediyeler aldırıyorlar, işlerini gördürüyorlar, taleplerde bulunuyorlar ve sizler de böyle <laughs> kulaklarınızı yelken gibi açarak mal mal o kadınlar aman bir gün sizinle yatağa girme ihtimali var diye götünüzdeki dona kadar harcıyorsunuz. Üzerine bir de sağdan soldan borçlanıp bunu marifet biliyorsunuz. Bakın Türkiye'de bu konuda benim çok gitme alışkanlığım yok ama nasıl çalıştığını bildiğim pavyon kültürüne bakabilirsiniz. Bakın pavyon kültüründe kadın içkisi demek kadının sizinle birlikte olabileceği süsünü vererek size içkiler ısmarlatıyor ve korkunç pahalı hesaplar ödetiyor. Ve o hesaplar karşılığında da sizden başka herkesle birlikte oluyor. Bu bizim Anadolu'muza egemen maalesef bir kültür ve temelinde gerizekalı adamların benim gözümde çok da değeri olmayan kadınlara bir gün belki bir şekil yatağa girerim diye iki güzel laf söylerim diye dünya para harcıyor. Veya birçok adamın son derece gereksiz ve aslında olmayacak ilişki olsa bile kerhen yaşanacak bir cinsellik uğruna dünyaları harcadığını gördüm. Yapmayın arkadaşlar, hayır demeyi öğrenin. Ha bu arada hayır demek de ustalık gerektiren bir şeydir. Yani hayır derken aynı zamanda öküz olmak zorunda da değilsiniz. Yani bunu incelikle, ustalıkla ve gayet çekici bir şekilde de yapabilirsiniz. Bu yeteneğinizi geliştirdiğiniz zaman karşılığında ne kazanacaksınız? Arkadaşlar iki tane şey kazanacaksınız. Birincisi kendinize saygınızı kazanırsınız. İkincisi kadının saygısını kazanırsınız. Tamam, başta öfkeleniyor olabilirler. Sizden haz etmiyor olabilirler. Ama günün sonunda mutlaka ve mutlaka sizin kendinize saygı duyduğunuzu fark eden kadınlara karşı sizin çekiciliğiniz artacaktır. Çünkü çekiciliğin temelinde tabii ki fiziki görünüş, tabii ki maddi durum, tabii ki iletişim, sosyal iletişim becerileriniz, statünüz, karizmanız gibi unsurlar gelebilir ama çekiciliğin en temelinde, en sıfırında saygı gelir. Yani bunu ayrı bir programda yapacağım. Kadınlar sizi hiç sevmedi ve asla sevmeyecek. Ancak kadınlar ancak size saygı duyabilirler. Ve saygı duyulmak size ekstradan bir çekicilik katacaktır. Peki, hayır demek, kadınları reddetmek bu kadar önemli.
Peki biz kadınları reddetme, kadınlara hayır deme, kadınlara boyun eğmeme yeteneklerimizi nasıl geliştireceğiz? Arkadaşlar, bu yeteneğinizi geliştirebilmek için bir, kaybetme korkunuzun olmaması lazım. İngilizce fear of missing out dediğimiz kaybetme korkusu olan insanlar karşısına hayır diyemez. İki, kaybetme korkusunu nasıl yeneceğiz? Kaybetme korkusunu yenebilmek için bolluk bilincinde yaşamamız lazım. Yani sizin kendinize güvenmeniz ve eğer ki karşınızdaki kadına kaybederseniz onun gibi onlarcasının, belki yüzlercesinin sırada olduğuna ve istediğiniz anda, istediğiniz şekilde, istediğiniz gibi farklı alternatifleri bulabileceğinize kendiniz inanması lazım. Peki bu nasıl olacak? Ey sevgili gerizekalı arkadaşlarım benim. Siz gidip işte hayır diyemeyip saçma sapan kadınların peşinde koşarak o değerli vaktinizi ve karşılığında da hiçbir şey almadan kendinize yatırım yapmayıp lüzumsuz yere harcarsanız, enerjinizi harcarsanız ve paranızı harcarsanız ve kendinizi geliştirmezseniz o zaman siz zaten yokluk bilincinde olacaksınız. Kim ne yapsın sizi? Bakın, erkek olmanın temelinde yatırım yapmak vardır. Kendini geliştirmek vardır. Kendini sevmek vardır. Biraz bencil olmak vardır. Ve yolu, izi belli olmak vardır. Bunlar için arkadaşlar zamanınız kıymetli, paranız kıymetli, enerjiniz kıymetli. Yani gidip ben şu anda sayısını bilmediğim kadar çok gerizekalıyı Instagram'da götü başı açık mayoyla, bikiniyle poz veren kaşarların fotoğrafını beğenmekle vaktini öldürürken görüyorum. Veya aptal aptal karılara seninle tanışmak için ne yapmak lazım, sana şunu alayım mı, bunu yapayım mı, buraya götüreyim mi diye gerizekalı bir şekilde internetten yazarken görüyorum, duyuyorum ve hatta bununla alakalı belgeseller çekiliyor. Yapmayın arkadaşlar, kendinize dönün. Hayır demeyi öğrenin. Reddetmeyi öğrenin. İnanın sonunda hiçbir kadın ısırmıyor. Hiçbir kadın hayır dendiği zaman size saldırmıyor. Sizden nefret etmiyor. Bilakis onlara üslubunca diyelim, usulünce hayır diyebilmek, reddedebilmek size olan saygılarını pekiştiriyor. Artı kadınların kendine olan özgüvenini sağlayıp özgüvenini geliştirip kendilerine saygı duymalarını sağlayacaksınız. Size saygı duydukları kadar kendilerine saygı duyan kadınlarla son derece düzenli ilişkilere, ilişki dediğim zaman illa duygusal ya da cinsel olmasına gerek yok. Fakat arkadaşlık ilişkilerine, aile ilişkilerine sahip olacaksınız. Konuyu genelde hep cinsel veya duygusal olarak algılıyor izleyen kardeşlerimiz. Ama ve lakin konu tamamen cinsel ve duygusal değil. Örnek veriyorum, aile içinizde sizden sınırsız sürekli dırdır ederek bir şey isteyen annenize de usulünce hayır teşekkür ederim demeyi bilmeniz gerekiyor. Veya sizin kız kardeşinize hayır teşekkür ederim demeyi bilmeniz gerekiyor. Veya size angaryalarını çakmaya çalışan kadın çalışma arkadaşınıza hayır o senin işin demeyi usulünce gerginlik çıkarmadan demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu durumda hayatınız gerçekten dengeli, sağlıklı ve güzel olacaktır. Bizleri beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olalım ve eğer faydalı bulduysanız arkadaşlarınızla paylaşarak bilgiyi yayalım.